İzmir'de zemin her yıl 1,5 santimetre çöküyor. Bu durum deniz seviyesindeki yükselişin ortalamanın üzerine çıkmasına neden oldu. Tehlike hangi boyutta? Hangi önlemler alınmalı? Tüm ayrıntıları A Haber muhabiri Aslı Bilger Kutlu'da ve konuğundan alacağız.
Evet, yapılan son araştırmalar İzmir'de 1,5 santimetre her yıl bir çöküntünün meydana geldiğini gösteriyor. İşte tabii uzmanların korkutucu ifadeleri var. Yaklaşık 50 yıl içerisinde deniz neredeyse İzmir'in ilçesi Basmane'ye kadar gelebilir şeklinde ifadeleri var. Konu bu kadar ciddi gibi gözüküyor. Tabii neden bu oluyor? Hemen bunu konuğumla konuşacağım. Sonrasında da nasıl önlemler alınmalı? Tabii bu soruyu ekleyeceğim. Konuğum Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı bizlerle birlikte, aynı zamanda mimar. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Gerçekten korkutucu bir cümle, 1,5 santimetre İzmir'in çöküyor olması, deniz seviyesinin aynı şekilde yükseliyor ve içeriye doğru uzanıyor olması. Neden öncelikle efendim bu olay gerçekleşiyor? Teknik olarak sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim. Tabii esasında İzmir'de bu bahsettiğimiz konuların başında deprem demiştik. Hatırlayınız İstanbul'da İzmir'de 57 kilometre açıkta olan bir depremde Bayraklı ilçesinde çok büyük üzücü olaylar yaşamış idik. Şimdi İzmir'in sahil şeridi maalesef tamamen bir dolgu alanı. Hep söylediğimiz bir şey var. Doğayla savaşmayacağız. Doğanın koyduğu kanunlara karşı gelmeyeceğiz. Doğanın koyduğu kanunlarla hep barış içinde olacağız. Deniz bir gün mutlaka verdiğini alır. Şimdi burada da kıyı şeridi tamamen dolgu alanı olduğu için süreç içinde çökmeler meydana geliyor. Deprem riski olan illerimizden de biri. Biliyorsunuz kıtalar binlerce yıldır olduğu gibi birbirinin üzerine Asya, Avrupa kıtası birbirinin üzerine doğru hareket ediyor ve kırılmalara sebebiyet verebiliyor. Şimdi bu bölgede de işte Bayraklı'ya kadar olan, Alsancak'a kadar olan bölgelerde de hep dolgu alanlar. İşte bu dolgu alanların üzerinde de süreçte yapılaşmalar olmuş, tesisler yapılmış ve bilim adamlarımız da açıklıyor ki her yıl 1-1,5 yıl bu dolgu alanları aşağı doğru çöküyor. Önümüzdeki süreçte gerekli tedbir ve önlemleri almadığımız takdirde bu çökme olabilecek bir depremle daha fazla olabilir. Bakın bir lodosta, tabii bir lodosta Alsancak'ın içlerine kadar sular gelmeye başladı.
Böyle bir risk var.
200-300 metreleri varıncaya kadar. Eğer tedbirler alınmadığı süreçte de bilim adamlarımız açıkladı. 50 yıl sonra İzmir'in şehir içlerine varıncaya kadar su girme riski var. Tabii bunun birçok yöntemleri var riskleri azaltmak için. Zemin yükseltmesi dediğimiz bir olay var ama bu çok yüksek bir maliyet.
Veyahut da bu dolgu alanlardan artık gerekli tahliyeleri gerçekleştirmek durumundayız, boşaltmak durumundayız ki daha vahim olayları yaşamayalım. Bu dolgu alanlarında işte dere yataklarında da ifade ediyoruz aynı şeyi. Ne olur imarlaşmaya müsaade etmeyelim. Dere yataklarını daraltmayalım. Dere yataklarını doğal akışında bırakalım. Bakın dün gene Karadeniz'de bir vatandaşımızı kaybettik Ordu'da bir kısa süren bir yağış neticesinde.
Maalesef.
Burada da bilim adamlarımız gayet güzel açıklıyor. Biz de bunu söylüyoruz. İzmir'in büyük bir çoğunluğu dolgu alanı olduğu için ve her yıl tabii zeminde olan çekme, zemin altında olan hareketlerden dolayı da zemin çökmesi meydana gelebiliyor ve bilim adamlarımız bizler de şimdiden uyarı yapıyoruz.
Evet.
Diyoruz ki ya bunun bedelini karşılayarak zemin yükseltmesi yapacağız ve suyun girmesini engelleyeceğiz veyahut da bu dolgu alanlarda yapılmış olan
Yapılaşmayı diyelim.
yapılaşmayı, tahliyeleri gerçekleştirmekten başka çaremiz yok. Göz açıp kapayıncaya kadar zaman geçiyor. 50 yıl çok uzun bir süreç değil. Tabii bir de dünya ve iklim koşulları değişiyor.
Bir de sadece o değil efendim, küresel ısınma tehdidi de var yani.
Tabii ki, tabii ki. Çok kısa sürede, çok kısa sürede mesela bir ayda veya bir haftada yağacak olan yağış miktarı 10 dakikalarda, yarım saatte yağabiliyor ve doğal afetlere sebebiyet verebiliyor.
Oradan da bir, evet.
Yani kuru dere yataklarının bir gün canlanacağını unutmayalım. Lütfen buradan istirham ediyorum. Dere yataklarını daraltmayalım. Bırakın genişletelim. Çünkü doğa gelir mutlaka doğal akışında o yerini bulur. Der ki benim koyduğum kanunlara karşı çıkarsanız bedelini ağır ödersiniz. İşte de burada zamanında gerekli belki tedbir ve teknik çalışmalar yapılmadan buralar hep dolduruldu. Ve İstanbul'da da var.
İstanbul'da da benzer manzaralar var efendim.
Tabii yani bugün işte Kadıköy'den başlayın Pendik'e varıncaya kadar oralar hep dolduruldu ama Allah'tan oralar günübirlik tesisler, yani bir imarlaşma olmadı.
Evet. Dolgu alanlar.
Ama İzmir önemli. İzmir'in zemini zaten sıvılaşmaya çok müsait bir zemin. Yumuşak bir zemin.
Evet.
İşte Bayraklı. Yani bunun bir örneği. Çünkü Bayraklı o tepelerden gelen düzleşen bir alanda düşünün sağlam zemine neredeyse 600-700 metrelerde ulaşıyorsunuz. Ama bugün Bayraklı'da tamamen imarlaşmasını bitirmiş. Hatta ve hatta yüksek binalar da var. Yüksek bina yapılmaz diyemeyiz. Her zemin yapısına uygun bina gerçekleştirebiliriz ama acı bir gerçek var ki Türkiye özellikle 50'li yıllardan sonra kontrolsüz bir şehirleşme, çarpık bir kentleşme modeli olduğu için de bugün işte bugün ne diyoruz? Türkiye'nin ulusal güvenlik problemi olan bir kentsel dönüşümden bahsediyoruz. İzmir'de de bunu dikkat çekiyoruz. Zemin mühendisi, bilim adamları çalıştığı uyarılar veriyor. Ben aynı şekilde İzmir'e deprem içinde, kentsel dönüşüm içinde uyarılarda bulunmak istiyorum.
İzmir yapı stoğunun bir an evvel %50'si teknik incelemelerin yapılması lazım. Kentsel dönüşümün İzmir'de hızlanması lazım. Alt yapısıyla üst yapısıyla yenilenmesi lazım. Bu nedenle hiç vakit kaybetmeden gerekli çalışmaları bir an evvel yapmaktan başka çaremiz yok maalesef.
Evet, İstanbul için yoğun bir çalışma başlatıldı kentsel dönüşüm için.
Evet, başlatıldı.
O zaman siz de bir kez daha uyarıyorsunuz. Aynı çalışmanın bir benzeri İzmir için de %50'de ciddi bir rakam.
İzmir'de çok çok yavaş hareket edildi.
Evet, o demek ki hızlandırılmalı.
Yani geçmişte dönemde olan belediyenin bir türlü bu işe hız verememesi. Bugün de hala hız verilmiş değil. Bakın zaman çok değerli ve çok hızlı geçiyor. Dünya artık eski dünya değil. Yaşam şekli değişiyor. Küresel ısınmadan kaynaklı doğal afetler değişiyor. Alışık olmadığımız doğal afetlerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Hortumlar olabiliyor, heyelanlar olabiliyor.
Evet.
Ve bu bölgede özellikle mesela ısınmadan kaynaklı orman yangınları olabiliyor. Yani bu nedenle afetler çok genişleyebilir ve çok hızlı sürede bunlar yayılabilir. İzmir'de de özellikle riskli binaların çok olduğunu, bir an evvel bu binaların güvenli bir hale getirmekten başka bir çaresi yok. Bunu da sadece bir bakanlığın gayretiyle olabilecek bir şey değil, yerel dinamikler de harekete geçmeli. Vatandaşlar da harekete geçmeli. Bu siyasi bir mesele değil, siyaset üstü bir mesele olduğuna göre İzmir'de de zemin çökmesinin akabinde de binaların yaklaşık %40 ile 50'sinin riskli olduğunu söyleyebiliriz.
Peki efendim, uyarınızı da bizler de ekrana getirmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim, rica ederim.
Yayın süremizde sonuna geldik.
Sağ ol.
Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı bizlerle birlikteydi ve özellikle İzmir'de meydana gelen o her yıl 1,5 santimetrelik çökme neden meydana geliyor, ne gibi önlemler alınabilir? Hem vatandaşlara hem yetkililere uyarılarda bulundu Sayın Nihat Şen. Sözü yeniden size bırakalım.